Karabük'ün Safranbolu ilçesinde erkeklerin sokak ortasındaki kavgasını bir kadın ayırdı. Sadri Artunç Caddesi'nde bilinmeyen bir nedenle iki erkek birbirine girdi. Bankta oturan iki erkek ve çevredekiler kavgayı izlerken, bir kadın gelip kavgayı ayırmak istedi. Taraflardan biri diğerini tutup yere yatırırken, kadın araya girip kavgayı sonlandırıldı. O anlar ise bir vatandaşın cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Of, of. Ayırsanıza. Helal olsun kadına. Helal olsun. Etmeyelim dur.